Teknofest gençliği geleceğe yön vermek için sağlam adımlarla ilerliyor. Kocaeli'de lise öğrencileri yük taşıyabilen insansız hava aracı tasarladı.
Yapay zeka destekli görüntü alıyor, havada yirmi dakika kalabiliyor. Kocaeli'de lise öğrencilerinin tasarladığı insansız hava aracı özellikleriyle göz dolduruyor.
Yaptığımız uçak sabit kanat, e, otonom bir şekilde uçabiliyor. Aynı zamanda içerisinde yapay zeka sayesinde görüntü tanıma yapabiliyor. Hem yangınlarda falan hem su taşıma olarak düşündük hem de askeri alanda, savunma sanayisinde bomba bırakma gibi düşündük.
Başiskele'deki Şehit Ozan Özen Kız İmam Hatip Anadolu Lisesi öğrencileri ilk kez iki bin on dokuzda Teknofest'e katıldı. Türkiye dördüncüsü oldu. Öğrenciler aldıkları eğitimlerle tasarımlarını zaman içinde yeniledi.
Aracımıza görüntü işleme özelliği ekledik. Ee, yine içindeki dahili bilgisayar ile, kamera ile çektiği görüntüden hedefi otonom olarak tanımlayabiliyor ve bu noktaya da yükü e, otonom olarak bırakabilen e, bir araç tasarlamayı başardık.
Başarılı sonuçlar öğrencilerin teknolojiye olan ilgisini de artırdı.
Şehit Ozan Özen Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin iki bin yirmi üç yılı mezunlarının yüzde elliye yakınının gurur tablosunda bir mühendislik fakültesini tercih ettiği görülüyor.
Baykar'ın e, bu mükemmel büyüyüşü, daha sonrasında Teknofest'in ilerleyişiyle e, bizim okulumuzdaki Teknofest faaliyetleriyle birlikte e, ben de bir tık yolumu buraya doğru e, çevirdim.
Geliştirilen aracın tarım, haritalandırmayla arama ve kurtarma çalışmalarında da kullanılması hedefleniyor.